Merhaba arkadaşlar. Hep beraber periyodik cetveli oluşturalım. Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı Rabia'nın cesaretini fırlattı. Benim mağlubiyetim canımı sıkar, bana rahat vermez. Bir alçak gahi insafsızca küllendi. Çinliler sisli gecenin son son pala bıyıklıları. Nurettin Paşa askerlerle subayları yerleştirdi. O sabah 8'de telgrafı postaladı. Fino kırlangıcın burnunu ısırıp attı. Herkül Necmi arsız karpuzu kesip rendeledi. Evet, teşekkür ediyorum.